Transformers Prime'da önceki bölümde.
Bu gördüğün tür laboratuvarda geliştirildi. Cybertron'da keşfettiğim fosil kalıntılarından kopyalandı.
Ejderha mı? Ejderhayı nereden bulmuşlar?
Ultra Magnus, bu bir onur.
Bu bir onur efendim. Megatron'u durdurmalıyız. Prime olsa da olmasa da.
Ondan emir alacağımızı da kim söyledi?
Ultra Magnus tek mantıklı seçeneğimiz.
Optimus, çekici aldım.
Geri kalan güç Cybertron'u düzeltecek Omega kilidini yapmak için kullanılmalı. Yeni bir lider seçmemizin vakti geldi artık. Çünkü şu anda o liderin önümde durduğuna inanıyorum.
Otobotlar! Sayımız maalesef hızla azaldı ve silahlarımıza rağmen elimizde Decepticon kalesini havaya uçurmaya yetecek kadar patlayıcımız yok.
Bizim ordunun var. Megatron'un ışın silahları Washington'a yönelmişken yerlerinden kıpırdatamam.
Öyleyse Darkmouth'a gitmek için füzyon füzelerini ortadan kaldırmalıyız.
Ne yazık ki kale kaynağı Decepticon teknolojisine dayansa bile izinsiz yeraltı geçitlerine karşı korunuyor gibi görünüyor.
Demek ki konların hattını yıkıcı tarzıyla geçmemiz gerekecek.
Yıkıcı tarz Cybertron'dayken ilgimizi çekmezdi. Buradayken de çekmiyor.
Hmm.
O zaman görevi tamamlamak ya da yaşamak istiyorsak, Decepticon birliklerini güçsüz, zor duruma düşürmeliyiz.
Transformers Prime, Canavar Avcıları.
Ben bunu yapamam. Ya, yani evet, kim Prime olmak istemez ki? Ama ben böyle bir sorumluluğa hazır değilim.
Smokescreen. Bu kararı verecek olan kişi ne sensin ne de benim. Zamanı geldiğinde yalnızca Kıvılcım'ı liderliğe layık olan liderlik matrisinde yerini alacaktır.
Geçen sefer işe yaramıştı. İnsanların en sonunda iletişim ağlarını kullanacaklarını biliyordum. Şimdilik tek yapmamız gereken şey bulmak ve yakalamak.
Jack'in üstünde beş kon uçağı var.
Artık yok. Miko, sıra sende.
Alo? İki büyük pizza istiyorum. Karışık. Getirirsiniz öyle değil mi?
<laughs> İnsanlar, yer geçidini hazırlayın. Soundwave, bu küçük hazineyi neden kabul etmiyorsun? Ne de olsa otobotlar sonsuza dek saklı kalamazlardı.
O pizza çok işe yarayabilirdi.
Decepticon iletişim ağına sızmayı başardım. Hazır mısın Jack?
<clears throat> Decepticon merkezi, duyuyor musunuz?
Hala ikna olmadım.
Sesini radyo parazitleriyle bozacağım.
Decepticon merkezi, duyuyor musunuz? Otobot saldırısı altındayız. Bu enerkon maddelerinden biri. Insepticonlar, saldırıya hazırlanın.
Otobotlar, saldırıya hazırlanın.
Motorlarınız hazır olsun beyler. Ultra Magnus işaret verince saldıracağız.